Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerimiz, bugün yine Kapadokya ve biz bahçesindeyiz. Daha önceden stillemiş olduğumuz domates stillerimizin boğazlarını kazıp doldurma işlemini gerçekleştireceğiz. Bunu yapmak için daha önceden de sermiş olduğumuz damlama borusunu şimdi bir kenara çekiyoruz ve diplerini, otlarını kazmaya başlıyoruz. Daha sonra da kürekle iki taraftan, yanlardan boğazlarını doldurma işlemini yapacağız. Şimdi damlama borusunu diplerinden çekerek işimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, değerli takipçilerimiz, şimdi damlama borusunu çektik. Diplerindeki otu kazıp boğaz doldurmaya hazırlayacağız. Bunu yaparken diplerine fazla çapamızı yanaştırmadan görmüş olduğunuz gibi şu şekilde diplerindeki otu kazarak domateslerimizin boğaz doldurma işlemini yapacağız. Yani böylelikle domateslerdeki dip kazım işlemini yapıyoruz ki diplerindeki otlar sonradan biz boğazını doldurduktan sonra geri çıkmasın. Böylelikle diplerini kazım işlemini gerçekleştirmiş olduk. Sulama yaptığımızda domates fidelerimizin boğazlarını toprak kurudukça sıkıyor. Ama bu şekilde kazarsak hem boğazlarını gevşetmiş oluyoruz. Böylelikle daha çabuk e, büyümelerini sağlıyoruz. Şimdi kürekle aynı patateslerde yaptığımız sırt işlemini gerçekleştireceğiz. Ve bundan sonra tekrar damlama borumuzu serip artık sulama işlemine başlayacağız. Yani Bir daha bizim böyle boğaz doldurma işlemi bu sene olmayacak. Yani son kez boğaz doldurma işlemini yapıyoruz. Sadece sulama ve diplerinde ot olursa onlar da artık elimizle temizleyeceğiz. Şimdi boğazlarını kürekle doldurmaya, yani sırtlama işlemine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi domateslerimizi kürekle iki taraftan boğazlarını doldurma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi az önce toplamış olduğumuz damlama borusunu tekrar sereceğiz. Ben iki üç gün önce sulama işlemini gerçekleştirmiştim. Gördüğünüz gibi toprak şu anda yaş. Serin olan toprağı, yani nemli olan toprağı domates fidelerimizin diplerine doldurmuş olduk. Şu anda sulama işlemi istemez. Hafta sonunda tekrar yine sulama işlemini gerçekleştireceğim. Şimdi damlama borusunu tekrar aynı sırtımıza sereceğiz ve bundan sonra sulama işlemine hazır olmuş olacak. Damlama borumuzu da serdik ve bu şekilde bu boğaz doldurma işlemini de bitirmiş olduk. Burada görmüş olduğunuz gibi iki sıra domatesimiz var. Şu anda ilk yaptığım domates sofralık olarak tüketeceğimiz, yemesi çok güzel olan çanak domates cinsi. Hemen yan tarafında ikinci sırada ekmiş olduğumuz Bursa domatesi denen, yani salçalık domates olan domateslerimizde aynı buraya uyguladığımız işlemi oraya da uygulayacağız. Ve böylelikle domates kazım işlemini ve boğaz doldurma işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Bugünkü paylaşımımızda böylelikle bitirmiş oluyoruz. Sizler için faydalı bir bilgi olduysa ne mutlu bizlere. Kalın sağlıcakla.